31 Mart 2024 yerel seçimlerinde ikinci kez Çayırova Belediye Başkanlığı'nı kazanan Bünyamin Çiftçi, ilçeye yeni projeler kazandırmanın çalışmalarını sürdürüyor. Millet Bahçesi kapsamında kütüphane, kafeterya, oyun parklarının bulunduğu Millet Bahçesi'nin açılışı sonrası Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi TV41 kameralarına yaptığı açıklamasında, "İlçeye Millet Bahçesi'ni kazandırmanın gururunu yaşıyorum. Çayırovalılara yeni projeler kazandıracağız" dedi ve konuşmasını şöyle tamamladı.
Aslında Tahir Başkanımızın ifade ettiği gibi ki çok da güzel bir şekilde başkanımız özetledi. Burası normalde 25 bin metrekarelik bir alan idi. Ve biz bu bölgeye güzel bir eser bırakalım, hizmet üretelim anlayışıyla Millet Bahçesi olarak ki bizim 2019 beyannamemizde Çayır Park diye isimlendirdiğimiz bir proje burası.
Millet Bahçesi olarak.
Uçak Park. Kafe demeyelim ona. Biz 2019'da geldiğimizde o uçak orada duruyordu. Lokanta yapalım demişler, işte kafe yapalım demişler. Ama biz orayı madem uçak yani bir teknolojik bir alet. Dolayısıyla buraya bir bilim merkezi yapalım istedik.
Rahmetli Necmettin Erbakan'ın ismini verdiği iş merkezinde şu an bütün herhalde işler tamam, bir problem yok. Plajlar
Biz orada tabii ki orada da büyük bir kitap kafemiz var. Aynı burada olduğu gibi kütüphanemiz var. Kültür salonlarını, iş yerlerini vesaire aktif bir şekilde kullanıyoruz. Halkımızın hizmetinde.
Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi göreve geldiğinden beri önce bir iki ay inceledi, gözlemledi, eksikleri belirledi, halkı dolaştı, zaten buranın çocuğu ve daha sonra projelendirmeye başladı. En büyük şans ise Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın'dı. Büyükakın az evvel gördünüz, bizzat gidiyor, inceliyor, takip ediyor ve hizmete alıyor. Ve özellikle AK Parti belediyeler hizmet konusunda şanslı. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, Çayırova.